Ve bu konuda kutsal sözler neler diyor, onlara bakacağız. Tüm düşüncelerimizi çöpe atmak zorundayız. Yani çünkü bencil, ben merkezi yaşamaya doğru götürüyor bizi. Ben merkezi yaşadıkça da ne oluyor? Günahtan bir türlü kurtulamıyoruz. Önce dua edelim, ondan sonra da sözlere, Rabbin sözlerine bakalım. <clears throat> Evet Rabbim, bugün senin sözüne yüreklerimize kazınması için sana yakarıyoruz. Yüreğimizde ben merkezi ne düşünce varsa bugün bu dakikadan itibaren İsa'nın adıyla hepsini çöpe atıyoruz. Sadece senin düşüncelerin, senin gücün, senin hakimiyetini yüreklerimize almak istiyoruz ya Rabbi. Ve ya Rabbi, bu konuda bize bugün eğit, hikmet ve bilgeliğini yüreklerimize kazı. Yüce Rabbim İsa'nın adıyla.
Amin.
Amin. <clears throat> İlk ayet şöyle söylüyor. Koloseliler 3:17. Söylediğiniz, yaptığınız her şeyi Rab İsa'nın adıyla, onun aracılığıyla Baba Tanrı'ya şükrederek yapın.
Amin.
Bu ayet net olarak bize kimin aracılığıyla hareket etmemizi, kimin sözleriyle yolumuza devam etmemizi bize açık olarak anlatıyor. Ama biz zaman zaman dünyasal yaşantıya kendimizi kaptırdığımız için her şeyi kendimiz planlıyoruz. Sabah kalkıyoruz, işte ben bugün bunları, bunları, bunları yapacağım. Akşam bir oturuyoruz, hiçbir şey yapamamışız.
Aynen.
Ama sabah kalktığımız zaman günümüzü, bedenimizi, ruhumuzu Rabbe teslim ederek yola çıkarsak, gün sonunda her şeyin esenlik içinde bittiğini, esenlik içinde her şeyin yapıldığını görüyoruz. Bu yüzden kutsal kitap şöyle söylüyor. Kutsal ruhla yaşayan imanların Tanrı'nın sözünü açıkça belirtilmeyen şeylerin doğruluğunu ya da yanlışlığını belirlemelerini mümkün kılacak genel ilkeler sunmaktadır. Kutsal kitap, kutsal sözler bizlere neyle hareket etmemiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini açık açık anlatıyor. Söylediğimiz, yaptığımız, düşündüğümüz ya da zevk aldığımız her şeyden kendimize şu soruyu sormalıyız diyor. Kutsal kitap bize bu soruyu sormaya doğru itiyor. Nedir bu soru? Tanrı'nın yüceliği için yapabilir miyim? Tanrı'nın yüceliği için bunları bunları yapabilir miyim diye biz kendimize sormamız lazım. Her adımda bu adım Tanrı'yı yüceltir mi yoksa beni günaha düşüp Tanrı'yı lekeler mi diye düşünmemiz lazım.
Bununla ilgili ayet 1. Korintliler 10. bölüm 31. ayet. Sonuç olarak ne yer, ne içerseniz, ne yaparsanız her şeyi Tanrı'nın yüceliği için yapın.
Amin.
Amin. Tanrı bize bir yasaklama getirmiyor. Ama belirli kurallar getiriyor. Ne yaparsak yapalım, yediğimize, içtiğimize varıncaya kadar her şeyi Tanrı'nın yüceliği olup olmadığını sorgulamakla yükümlüyüz. Biz imanlılar olarak İsa'yı takip etmek için yüreklerimize kazıdıysak onu yücelten şeyleri yapmakla yükümlüyüz. İmanın yaşamının ana amacı Tanrı'yı hoşnut etmek, onun yüceliğini övmektir. Bu nedenle Rabbimizin yüceliği için yapılmayan bir şey hiç yapılmasa daha iyidir. Onu itaatimizle, şükranlarımızla, imanımızla, dualarımızla ve sadakatimizle yüceltiriz. Her şeyi Tanrı'nın yüceliği için yapın. Kelamı bunu gösteriyor bize. Bu sözü özellikle söylüyorum. Her şeyi Tanrı'nın yüceliği için yapın. Demek ki okuduğumuz ilahilerde de hep Tanrı'yı yüceltmek. Özellikle ilk ilahi ne diyor? Yüceltiriz biz seni. Yüceltiriz biz seni diye tekrar tekrar söylüyor. Her şeyimizi İsa Mesih'in adıyla onun bereketi istenerek yapılabilir mi diye sorular aklımıza gelebilir. İsa'dan istersek bereketlenebilir miyiz diye kendi kendimize sorabiliriz. Bazen esenliğimiz yok, bereketimiz yok diyoruz. O zaman oturup kendimize bir bakmamız lazım. Ben bugün nerede hata yaptım, esenliğim gitti. Nerede hata yaptım, bereketim kayboldu diye kendi kendimize yaptığımız işleri bir denetlememiz lazım. Devlet bile birkaç denetim kurulu koyuyor. Yok Sayıştay'ıydı, yok Danıştay'ıydı, yok Yargıtay'ıydı. Devlet bile kendi kendini bu kanallarla denetliyor. Biz de kendimizi denetim altında tutmamız lazım. Yaptığımız işlerde nerede hata yaptığımızı kendi kendimize sorarsak, ben bugün ne hata yaptım diye Rab bize gösterecektir. Ve o hata için tövbe edersek eski esenliğimiz, eski bereketimiz tekrar yerine gelecektir. Bu konuda Yuhanna şöyle söylüyor 14. bölümde. Baba oğulda yüceltilsin diye benim adımla dilediğiniz her şeyi yapacağım diyor İsa.
Açık açık net söylüyor. Benim adımdan ne isterseniz ben size yapacağım. Burada da aceleciliğimiz oluyor bazen. Bir açıyoruz, dua ediyoruz. Rabbim ben bunları yapacağım, bana yardım et diyoruz. Ama olmuyor. Bu bizim acelecimizden gelen bir şey. Eğer ben o işi yapacaksam Rab onun zamanını biliyor. Vaiz bölümünü açtığımız zaman vaiz bölümünü açık olarak söylüyor. Her şeyin zamanı bana ait diyor Tanrı. Gülmemizin zamanı bile ona ait. Ağlamamızın zamanı bile ona ait. Ama biz kendimizi gülmek için zorlarsak, ağlamak için zorlarsak ruhumuzu zedeleriz. Esenliğimiz kaçar. Niye gülemiyorum, niye ağlayamıyorum diye kendi kendimizi düşünüp esenliğimiz elimizden kaçabilir. Onun için her şeyi Rabbin kelamından, Rabbin yücelterek yapmamız gerekiyor. İsa'nın adıyla dua etmemiz bizleri iki yönde yönlendiriyor. İki şeyi içeriyor İsa'nın adıyla dua etmemiz. Bir tanesi onun kişiliği, nitelikleri ve iradesiyle uyumlu dua etmek. Onun kişiliği, nitelikleri ve iradesiyle uyumlu olmalı dualarımız. Genelde biz kutsal sözlere baktığımız zaman gördüğümüz dua şekli şu. Bizler kendimiz için dua etmeyelim. Çünkü Tanrı bizi biliyor. Neye ihtiyacımız var? Ne yapmamız gerekir? Nereden yardım almamız gerektiğini Tanrı bizden daha iyi biliyor. Onun için biz genelde imanlı kardeşlerimiz için, dünya için, ülkeler için dua etmeliyiz. Onlar için dua ettikçe Tanrı bize daha çok bereket edecek, daha çok ihtiyaçlarımıza bakacak. Çünkü onu yücelten dualar etmeyi biliyoruz. Diğer bir konu, onun yetkisine iman ederek ve hem babayı hem de oğlu yüceltme arzusuyla dua etmeliyiz. Yani üçlü birlik adı altında dualarımızı babaya ve İsa'ya yöneltmemiz lazım. Çünkü Tanrı dediğimiz zaman üçlü birlik her zaman aklımızda olması lazım. Baba, oğul ve kutsal. Bunu hiçbir zaman inkar edemeyiz. Bununla ilgili Elçilerin İşleri 3. bölüm 16. ayette şöyle söylüyor. Gördüğünüz ve tanıdığınız bu adam İsa'nın adı sayesinde onun adına olan imanla sapasağlam oldu. Hepinizin gözü önünde onu tam sağlığa kavuşturan İsa'nın aracılığıyla etkin olan imandır. Amin. Bu ayetin öncesine dönersek Petrus avraya girdiği zaman avranın önünde sakat oturan adama ne dedi? Benim sana verecek hiçbir şeyim yok. Ama İsa'nın adıyla kalk, iyileş dedi. Ve adam kalktı, dirildi. Yani demek ki para pul hiçbir şey, dünyasal hiçbir şey bizleri sağlığa kavuşturamıyor, esenliğe veremiyor, bereketi getiremiyor. Ama İsa'nın adıyla yaptığımız her şey güvence geliyor. Ve bu yetki hepimize verildi İsa tarafından. İman eden, kutsal ruh olan her arkadaş aynı şeyleri yapabilir. Bir hardal tohumu kadar imanımız varsa bile her şeyi yapabiliriz İsa'nın adıyla. İsa'nın adıyla hastalara dua edebiliriz. İsa'nın adıyla herkesi bereketleyebiliriz. Herkese esenlik dağıtabiliriz. Yeter ki o imanı yüreklerimizde hissedelim. O iman yüreklerimize çalışsın. Amin. Bu nedenle İsa'nın adıyla dua etmek, İsa'nın bizzat kendisinin edebileceği herhangi bir duayı yanıtlayacağı anlamına gelir. İsa'ya ya da babaya kutsal bir imanla ve onun iradesine uygun olarak edilen duanın gücü sınırsız. O gücü Rab bizlere verdi. Ve her gün dua etmeliyiz. Rabbin o gücü kat kat daha çok üzerimizde güçlensin. Onun egemenliği üzerimizde hakim olsun. Amin. Matta bölümünde İsa öğrencilerine kızıyor. Yaptıkları bir düşünceden dolayı. Ne diyor? İmanınız kıt olduğu için yapamadınız. Bizler de dünyasal bir ortamda yaşadığımız için zaman zaman bu imanda zayıflama noktalarımız olabilir. Onun için her daim Rab'le beraber yürümeliyiz. Kutsal Ruh'la beraber hareket etmeliyiz. Gerçek imana baktığımız zaman net kelamlar görüyoruz kutsal kitapta. Nedir bunlar? Gerçek iman, sonuç getiren etkili imandır. Gerçek imanla dua ettiğimiz zaman şifa, hastaya şifa verebiliriz. Esenlik net olarak verebiliriz. Yeter ki gerçek imana sahip olalım. Gerçek iman, imanlıların yüreklerinde Tanrı'nın yaptığı bir iştir. Hani kutsal ruh aracılığıyla Tanrı imanımızı güçlendiriyor. Eğer bir iş yaptıysak Tanrı bizim aracılığımızdan yapıyor. Bizleri kullanıyor. Gerçek iman, imana bir güç ya da etki olarak inanmak değil, Tanrı'ya iman etmektir.
Hani ben gerçek imanlıyım diyorsam Tanrı'ya net iman ettiğimiyle etrafıma göstermem lazım. Onun ışığı tuzu olarak etrafıma onun imanını, onun sevgisini dağıtmakla yükümlüyüm. Peki Tanrı'ya içtenlikle şükrederek yapabilir miyim? Tanrı'ya içtenlikle şükrederek her şeyini yapabilir miyim? Buna bağlı bir başka soru da gelebilir aklımıza. Mesih'in yaptıklarına benzer bir eylem yapabilir miyim? Mesih'in yaptıklarının aynısını ben de yapabilir miyim? Evet, gerçek imana sahipsek, Tanrı imanına sahipsek, Tanrı'nın gücü üzerimize varsa bunların hepsini yapabiliriz. İsa ne yaptıysa, nerede bereket olduysa, nerede esenlik dağıttıysa, nerede şifa dağıttıysa aynısını biz de yapabiliriz. Bunu yüreklerimize kazıya kazıya yerleştirmemiz lazım. 1 Yuhanna 2. bölüm 6. ayette Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir diyor. Net bir ayet. Peki ben bir şeyler yaptığım zaman, Rabbin gücüyle bir şeyler başardığım zaman bu konuda diğer bir imanlı kardeşim aynı güçleri göremediği zaman onu zayıflatır mıyım? Hayır, hiçbir imanlı kardeş bir diğer imanlının yaptığı işlerden dolayı imandan düşmez. Çünkü Tanrı hepimizin yeteneği karşılığında, gücü karşılığında armağanlar dağıtmıştır. Bir arkadaşın şifa armağanı yüksektir. Diğer bir arkadaşın başka armağanlarından yüksektir. Kimisi peygamberlikte yüksektir, kimi öğretmenlikte yüksektir. Şifa armağanı bir arkadaşın yüksek diye, bir imanlı kardeşim yüksek diye ben gücenmemeliyim. Çünkü bu armağanları dağıtan Tanrı'nın kendisi. Onun için hiçbir imanlı kardeş bir diğer imanlı kardeşin yaptığı işlerden dolayı kıskançlık duymamalı. Onu yaptığı işlerden dolayı küçümsememeli. Çünkü hepimizin armağanı değişik. Bu konuda 1. Korintliler 8. bölümde şöyle söylüyor. Şimdi putlara sunulan kurbanların etine gelelim. Hepimizin bilgisi var diyorsunuz. Bunu biliyoruz. Bilgi insanı böbürlendirir, sevgi ise geliştirir. Amin. Onun için yaptığımız işlerle böbürlenmeyeceğiz.
Yapan kardeş hakkında da bir antisepati, bir kıskançlık duymayacağız. Aksine her şeyi sevgiyle karşılayacağız. Birbirimize destek olacağız. Tanrı'nın gücünü göstermenin, bir beden olmanın en büyük özelliği. Bizler bir bedenin fertleriyiz. Bir bedenin uzuvlarıyız. Bugün midemiz kalbe hükmedebilir mi? Sen niye atıyorsun, ben niye atmıyorum diye. Veya ben yemek yiyorum, sen niye yemiyorsun diye diyebilir mi? Diyemez. Aynı şekilde bizler de İsa'nın bir beden olarak başımız İsa olduğu için onun fikirleri, onun verdiği yetkiyle, onun verdiği güçlerle armağanlarımızı konuşturabiliriz. Amin.
Amin.
Kutsal Ruh imanları her zaman fedakarlık gerektiren bir sevgi göstermeye teşvik eder. Fedakarlık ya da kendini inkar etmek, diğer imanların kendilerine sahip oldukları düşünceleri rencide etmemek amacıyla kişinin kendi özgürlüğünü kısıtlaması ve şüpheli bir davranışı terk etmesi demektir. Demin söylediğim gibi ben imanlı olarak bir diğer imanlı kardeşimin armağanlarını daha çok onu teşvik etmekle, daha çok o armağanını geliştirmesi için onu kutsal ruhla bereketleyip armağanın gelişmesi için dua etmeliyim. Aksini yaparsam Tanrı'yı gücendirmiş olurum. Çünkü onun verdiği bir armağan. Bu neyi getiriyor bize? Kendimizi inkara getiriyor. Biz kendimizi inkar etmeliyiz. Ben kendimi inkar etmeliyim. Tanrı'nın gücünü kabullenmeliyim. Eğer inkar etmezsem o zaman yargılamalara başlar bende. Herkesi yargılamaya çalışırım. Onun için kendimizi inkar etmeliyiz. Bizler Tanrı'nın birer kullarıyız. Tanrı'nın birer çocuklarıyız. Tanrı'nın armağanları, verdiği armağanları o şekilde geliştirmemiz lazım. Luka 8. bölümde dikenler arasına düşenler sözü işiten ama zamanla yaşamın kaygıları, zenginlikleri ve zevkleri içinde boğulan, dolayısıyla olgun ürünü veremeyenler. Bizler bu sınıfa girmiyoruz. Bizler Rabbin sözünü aldık, yüreklerimize işledik. Her geçen gün Rabbin gücüyle büyüyoruz. Her geçen gün Tanrı'yı takip ediyoruz. Ama bazen görüyoruz, müjdeyi veriyoruz. Belli bir süre sonra kişi başlıyor. İşte benim şurada bir işim var, bugün gelmeyeceğim. Şurada başka bir işim var, kusura bakmayın, gelemeyeceğim deyip bahaneler üretiyoruz. Onun için biz dikenli arasına müjdeyi almadık. Biz verimli topraklardan yüreklerimizi açtık. Yüreklerimizi verimli şekilde Tanrı'ya sunmaya çalışıyoruz.
İsa'ya iman eden bizler ruhsal yaşamımızın tümüyle yok olup gitmemesi için dünyasal sorumlulukların, bolluğun ya da zevkler düşüncelerimizi ele geçirmesi olasılığına karşı her zaman dikkatli olmalıyız. Gerçekten dünyasal zevkler bizi çok çalmak istiyor. Dünyasal zevkleri kim yönlendiriyor? Şeytanın kendisi. Eğer biz bunlara uyarsak, dünyasal zevklerin peşinden koşarsak, meşhur laf, şeytana kapı açmış oluruz. Gel bizi yönet, gel bizi kucakla demeye getiriyoruz.
Kucakla.
Biz bunu İsa'nın adıyla şeytan oyunlarını reddediyoruz. İsa'nın adıyla dünyasal zevklerden uzak kalmaya çalışıyoruz. Dünyasal zevklerden derken eğlencelerden uzak kalmak,
Yemek.
kendini yemek içmekten uzak kalmaktan bahsetmiyorum. Şeytanın kurduğu tuzaklardan. Tabii beraber oturacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, eğlencemizi de yapacağız. Ama bu arada Tanrı'yı yüceltmeyi de unutmayacağız. O yaptığımız işlerde de Tanrı'nın yüceliğini öne çıkarmamız lazım. O sofraya oturduğumuz zaman önce Tanrı'nın adıyla dua edip, Tanrı'nın adıyla sofrayı bereketleyip de oturup yersek, o sofrada Tanrı da zevk alır, bizler de esenlik içinde bir sohbet içinde oluruz. Amin.
Amin.
Matta 5. bölüm 13 ve 16. ayetler. Nihat okur musun?
Yeryüzünün tuzu sizsiniz. Ama tuz tadını yitirirse bir daha ona nasıl tuz tadı verilebilir? Artık dışarı atılıp ayak altında çiğnenmekten başka işe yaramaz. Dünyanın ışığı sizsiniz. Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Tersine kandilliğe koyar. Evdekilerin hepsine ışık sağlar. Sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yüceltsinler.
Amin.
Amin. Her zaman söylediğim şey, bizler bölgemizde ışık ve tuz olmakla yükümlüyüz. Eğer ben dünyasal işlere dönersem benim tadım kaçar, etraf da benden hiçbir tad alamaz. Bu benim imanlı olduğuma inanamaz, Tanrı'nın sevgisini göremez. Ne diyoruz öyle kişilere? Çekil önünden, Tanrı'nın ışığını kesme.
Kapatma.
Tanrı'nın ışığını kim keser? Şeytani düzen keser. Onun için dünyasal işlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Onun için giderek ılıklaşan, kutsal ruhun gücünü söndüren ve dünyaya egemen olan kötü ruha direnmeyen imanlılar Tanrı tarafından dışarı atılacaklardır. Bu atılacaklardır kelamı biraz ağır bir kelam gibi geliyor. Ama şunu söyleyebilirim. Tanrı bizden uzaklaşacak. Tanrı bizden ışığını kesecek.
Egemenliğinden atılır.
Tanrı bizi egemenliğinin dışında tutacak. O zaman sonsuz yaşam diye adlandırdığımız Tanrı ile beraber olan yaşamımız son bulmuş olur. Onun için şeytana kapı açmayacağız. Kısacası sıcaksak sıcak, soğuksak soğuk. Ilık olmayacağız. Hem sıcağa dönüp hem soğuğa dönmek bize yakışmıyor. Tanrı bunu istemiyor bizden.
Evet.
Biz sıcak toplumun içinde yaşamakla yükümlüyüz. Sıcak toplum Tanrı'nın toplumu. Soğuk toplum iblisin toplumu. Son ayetimiz Vahiy 3. bölüm. Burada Rab çok derin şekilde bizlere sesleniyor. Yaptıklarını biliyorum diyor. Ne soğuk ne sıcak. Keşke ya soğuk ya da sıcak olsaydın. Oysa ne sıcak ne soğuksun, ılıksın. Bu yüzden seni ağzımdan kusacağım. Bizlerin eveti evet olmalı. Hayırı hayır olmalı. İşte olabilir, yapabilirim, oydu buydu yok bizde. Biz evetimiz evet, hayırımız hayır olmalı. Rabbin istediği sıcak imanlar olmalı. Rabbin işlerini, armağanlarını ancak bu sıcaklığa sahip olursak yerine getirebiliriz. Biraz ılınırsak armağanlarımız zayıflar. Çünkü Tanrı'nın gücü, Tanrı'nın egemenliği üzerimizden kesilmiş olur. Ilık imanlı, dünyaya ödün veren ve çevresini kuşatan tanrısız topluma benzeyen. İmanlı olduğunu iddia eder, ne var ki gerçekte ruhsal bakımdan çok zayıf olanlardır. Ilık olanlar. Mesih herkesi içtenlikle tövbe etmeye, iman, doğruluk, paydaşlık konularında kendine çeki düzen vermeye davet ediyor. Evet, Tanrı hepimizi davet ediyor. Her gün tövbe etmeliyiz. Her gün tövbede kalmalıyız.
İşlerimiz bereketli olsun. Egemenliğinde Tanrı'nın kalabilelim. Onun gücünü hissedebilelim. Amin. Ilık olmayan imanlar, Mesih'in vaatleri her zaman geçerlidir. Ilık olmayan imanlarda Mesih'in vaatleri dün neyse bugün de aynı, yarın da aynı devam edecek. Yeter ki onun sıcak imanında kalalım. Onun adını yüceltelim ve ebedi müjdeyi ilan etmeye devam edelim.
Amin.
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 Rabbin sözünü her geçen gün yaşantımızla, kutsal sözlerle herkese yüceltmeyi iletmeliyiz. Bu müjdeyi herkese almakla sorumlu vermekle bizler daha çok sorumluyuz. Ki dünya kurtulsun. Dünya artık iblisin egemenliğinden çıksın.
Amin.
Amin. Dua edelim.